Arkadaşlar mis gibi bir yayla gününden hepinize selamlar. Ee, ben genelde yaylaya çıkıyorum bugünlerde arkadaşlar. Bu doğayı çekmemek olmazdı herhalde, bu mor çiçekleri. Diyebilirsiniz hep doğa çekiyorsunuz ama zaman içinde inşallah içeriği değiştirerek devam edeceğim yoluma. Şu an e, Kastamonu Tosya'nın en zirve dediğimiz yaylasındayım arkadaşlar. Ee, buralar harika, tek kelimeyle kuş sesleri, doğa müthiş, çiçekler. Boyumu geçen çiçekler var böyle. Şu an biz dağ çileğine geldik. Dağ çileği toplayacaklar. Ama ben çekim için böyle orman içine doğru size göstermek için şöyle minik bir yolculuğa çıkıyorum. Burayı görmeniz şahane olacak bence arkadaşlar. Harika bir ortamdayız. Motoru oraya bıraktık. Motorumuzla geldik buraya. Biraz sarsıntılı bir yolculuktu ama yine de eğlenceliydi. Bakar mısınız? Enfes bir bitki örtüsü var burada arkadaşlar. Dağ çileğinin olduğu yerler buralar. Böyle cırcır böceklerinin sesleri. Pikniğimizi yaptık aşağıda. Yukarıya dağ çileği toplamaya geldik. Evet, bizimkilerin sesleri. Çok güzel arkadaşlar buralar. Alabildiğine mor çiçek sarmış her yeri. Alabildiğine yeşillik. Şu yeri kaplayan çıtır bitkilerden var. İsimlerini bilmiyorum. Şu bitkiler her yeri kaplamış durumda. Tam böyle yaşanılacak yerler arkadaşlar. Harika yerler. Şöyle eğilerek yoluma devam edeceğim. Gerçekten müthiş yerler arkadaşlar.
Şu renk geçişine bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar maalesef internetteki hatadan dolayı yani şöyle yükleme yapmıyor. Sizinle videolarımı paylaşamıyorum. Bu şekilde videoları stok yapıyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda internet sorunu ortadan kalktığında paylaşacağım. Şuradaki renk geçişi çok hoş, hoş gerçekten. Gökyüzü, ormanın yeşilliği, çiçeklerin güzelliği enfes. Devam ediyorum şöyle eğilerek. Belgesel tadında videom inşallah izlersiniz sonuna kadar arkadaşlar. Belgesel tadında bu Anadolu'muzun bu güzel yerlerini izlersiniz. İzleyip kanalımı tavsiye edersiniz. İnşallah sevdikleriniz böyle doğayı sevenler de bu şekilde mahrum kalmamış olurlar. Şöyle devam edelim isterseniz. Buralar yalnız boyumu geçen yerler. Biraz da korkuyorum yılan falan var mıdır diye ama hayvanlar yol açmışlar. Şöyle devam ediyorum. Karınca yuvaları önüme çıkıyor. Bebek şeklinde. Biraz yağmursuzluktan kurumaya yüz tutmuş otlar. Of, önüme ne çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ormanda gezime devam ediyorum. Otlar boyumu geçmeye başladı. Bu pembe birbirinden güzel çiçekler, sarı çiçekler, kelebekler görülmeye değer. Şöyle karınca yuvaları çıkıyor karşıma. Böyle hararetle işlerini yapmaya devam ediyorlar karıncalar. Böyle bu şekilde yaylamız gerçekten görülmeye değer bir yayla. Şunlar da hep böğürtlen ağacı ama şu an kuraklıktan sanırım dallarında olmamış.
Arkadaşlar kelebeklerin rengi turuncu. Harika renkleri var. Şurada bir su sesi var. Ne olduğuna bakacağım. Şöyle bir kanal geliyor buradan. Sanırım evlerin suyu buradan geliyor arkadaşlar. Böyle bir su sesi var. Bu sene kurak gittiği için arkadaşlar böyle biraz kurumuş dediğim gibi. Şöyle aşağıya doğru devam edeceğim ben. Şurada bir şeyler gördüm arkadaşlar. Bakalım mı? Aman Allah'ım. Kurumuş frambuazlar ama enfes tadı var. Enfes bir aroması var arkadaşlar. Bunları burada kimse görmemiş. Bana nasipmiş sanırım. Bakar mısınız? Şöyle toplayalım bunları. Şöyle dalında var, göstereyim ama niye kurumuş acaba böyle? Şöyle bakar mısınız? Ben çekim yaparken burada frambuaz bahçesi buldum. Ve o kadar çok ki fakat yanımda kabım kap getirmemişim. Bunların reçeli de çok güzel olsa gerek. Tadına baktım. Çok var. Gerçekten bu tarla, şuradaki gördüğünüz bitkiler frambuaz mı diyoruz bunlara, ne diyoruz? Böğürtlen mi? Ondan dolu. Şöyle topluyorum ama yaprakların üstüne koydum. Birazdan bir kap getirmem lazım. Çünkü çok var arkadaşlar. Arada da yiyorum. Bakar mısınız? Böyle böyle kocaman. Böyle burayı toplayacağım ben. Çünkü her yerde var.
Genelde kurumuş olanların da var ne, ne hikmetse. Şöyle kurumuş ağaçlar da var. Bunların da tadı gerçekten çok güzel. Burası olduğu gibi. Arkadaşlar mor çiçeklerin güzelliği ne ne demeli gerçekten. Sevgili takipçilerim, manzaraya bakar mısınız? Tamamen doğal orman ürünleri. Sanırım bu frambuaz dediklerinden. Topladım böyle, daha da var. Toplamaya devam edeceğim. Çok güzel bunun reçeli olur. Marmelat olur. Böyle yenir, dondurucuya saklanır. Pastaların üzerinde süs olarak kullanılabilir. Meyveli pasta yapımında. Böyle buradan şu ağaçların içinden topladım arkadaşlar. Toplamaya devam ediyorum. Bu manzarayı bırakıp gitmek mümkün değil arkadaşlar. Gerçekten yol boyu alabildiğine mor çiçekler her yeri kaplamış. Böyle bu da kanalımızda dursun. Doğayı özleyenler açıp açıp bu güzelliklere baksınlar. Yayla deyince gerçekten şu arılara bakar mısınız? Çiçeklerdeki arılar, bilmiyorum sesleri geliyor mu ama arı vızıltısından buralar geçilmiyor. Bakalım bizimkiler ne yaptılar? Ben böyle topladım, eteğime koydum. Çileğe gidenler ne yaptı bilmiyorum. Ben çekim için onlardan ayrılmıştım. Şöyle çocukların yanına doğru devam ediyorum.
Bizimkiler eğleniyorlar. Resmen cennete düştük. Aracımız da çok lüks. Gerçekten. Çilek var mıydı Safiye?
Yani ben çok bulamadım.
Aman Allah'ım.
Anne ne topladın?
Göstereceğim size ne topladığımı. Furkan abin de yani plajda gibi uzanmış.
Hadi gel.
Gelin size sürprizim var.
Ne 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 ne?
Size bir çok büyük çok büyük sürprizim var size.
Ayağımı yine ne yaptım?
Evet, bu da dağ kuşburnusu. Dikenli arkadaşlar. Dikenli dikenli ama bunu toplayıp marmelatını da yapılıyor. Böyle bakar mısınız? Şeker gibi. Çok tatlı. Çilekçilerin sesi gelmiyor. Çilek toplamaya gittiler. Bakalım ne kadar toplayacaklar. Artık çileğin de son demleri. Şu bodur bitkiler çok güzel bir bitki örtüsü oluşturmamış mı sizce de? Enfes. Buradaki cümbüşe bakmadan geçemedim. Mest oldum ben gerçekten. Buradaki renk cümbüşü, doğa, bitki örtüsü, sesler. Yani ben susayım bence, değil mi?
Burası Tosya'nın yaylası, Ortalıca köyünün en tepedeki yaylası. Gezmek, görmek isteyenler gelebilir. Arkadaşlar beni çağırıyorlar. Çabuk gel diyorlar. Motora biniyorlar. Ben de yerimi kapayım. Ayağıma da diken battı ama. Eve doğru yola çıkacağız.
Kız Hatice neredesin? Kurt mu yedi seni?
<laughs> Salih abi bütün ormanı inletiyor. Evet. Çekimimi tamamlıyorum arkadaşlar. <laughs> Salih abi. YouTube çekimindeyim, sen de çıktın, evet. Ne düşünüyorsun?
Hatice biz ne kadar çok çilek topladık. Neredesin sen ya? İki saat seni aradık ormanda. Topladığın çilek o mu hepsi?
Frambuaz. Ne demek istiyorsun takipçilerime, gelsinler mi?
Sekiz milyon çuval topladık. Yorulduk. Ayı gördük, domuz gördük, kurt gördük.
Yoruldum. Hadi ya, gerçekten. Araban da yakıyor Salih abi. Massey Ferguson.
Arabam son model. Bas gaza.
Tamam. Tamam oldu, hadi gidiyoruz o zaman, binelim.
Hacıkavak Yaylası, büyük yazı burası.
Ha, ismini bilmiyordum ben.
Şu güzelliğe bak. Harika buralar. Buralarda benim ayak basmadığım yer yoktur.
İsmini bir daha söyle. Hacıkavak Yaylası mı?
Hacıkavak Yaylası, büyük yazı.
Tamam. Evet.
Çilek toplama bitmiştir.
Bitmiştir. Devam ediyoruz. İyi seyirler.
Resim yapacağız onları.
Evet arkadaşlar, bizim grup bu.
Dur.
Arabamız bu. Çok kalabalık geldik. <laughs>
Sil sil onları tekrar tekrar.
Hayır. Ya. Evet arkadaşlar, çilek ekibiyle günümüzü tamamladık. Ee, aşağı doğru da evimize doğru gideceğiz. Furkan beni fazla zoomluyorsun <laughs> diye geldi. Çileği topladık, havamızı aldık. Semaver çayını yaktık, pikniğimizi yaptık. Şimdi son model <laughs> arabamıza biniyoruz ama yer yok. <laughs> Tamam, iyi seyirler.
Tam, tangur tungur gideceğiz.
İyi seyirler.